Tonguç Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. 11. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı, yazılıda gelirse şaşırma sorusuyla birlikteyiz. Sizin için yazılıda çıkabilecek müthiş bir soru hazırladık. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim ve sorumuzu çözelim. Sorumuz diyor ki köşe koordinatları A 4,2, B eksi 2,3 ve C 1,5 olan ABC üçgeninin AC kenarına ait yüksekliğin uzunluğunu bulalım. Bak şimdi ABC diye bir üçgenim varmış benim. Şöyle kenarda bir yerde çizeyim. A, B, C üçgenim varmış. Bu üçgenin, bak bu üçgenin AC kenarına ait yüksekliği. Yani aslında bana diyor ki şu B kenarının, B köşesinin AC kenarına olan uzaklığı nedir diyor. B köşesinin AC kenarına olan uzaklığı. B köşesi neydi? Eksi 2,3 müydü? Ben bu AC kenarına ait doğru parçasını doğru gibi düşünür. Bu doğrunun aslında neyini? Formülünü bulursam, ben denklemini bulursam bu soruyu çözerim. Hadi ne yapalım? AB kenarına ait bir eğimi bulalım. Eğimi nasıl buluyordum? MAB eşittir diyordum. MAB. Ne olacak? Y'ler farkı bölü X'ler farkı olacak. Pardon, MAC. AC kenarına ait yüksekliği bulacağım. Şeyi bulacağım, eğim bulacağım. MAC eşittir. Y'ler farkı ne A ile C'nin? 3 bölü eksi 3'ten eksi 1 oldu. Bak bunun eğimi eksi 1'miş. Eğimi biliyorsam y eksi y0, bak y eksi y0 hangi noktayı seçeyim? C noktasını seçeyim. Y eksi 5 eşittir eksi 1 çarpı x eksi 1'den ben burada bir de denklem oluştururum. Y artı x eksi 6 eşittir 0 denklemi benim bu doğrumun denklemi olmuş oldu. Bu denklemden yola çıkarak ben artık bu denklemi biliyorum. Bak doğrunun denklemi biliyorum. Noktayı biliyorum. Artık ben bu noktanın bu doğruya uzaklığını bulabilirim. Nasıl buluyordum? Geliyordum buradaki x ve y'yi bu denklemde yerine yerleştiriyordum. Y yerine 3 yazıyorum. X yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 6. Bölü bir de y ile x'in katsayılarının karekök içerisinde karelerini yazıyordum. O da ne olacak? 1 artı 1 eşittir. Mutlak içerisinde eksi 8 artı 3 kaç yapıyor? 5 yapıyor değil mi? 5 bölü kök 2. Paydada da köklü sayı olmaz. Bu da 5 kök 2 bölü 2 yapacaktır. AC kenarına ait yüksekliğin uzunluğu.